Dünya çok büyük bir değişimin arifesinde. Güç dengeleri değişiyor. Ülkelerin ekonomik, siyasal ve fiziki dengeleri değişiyor aslında. Haritaların değiştiği, çizgilerin, sınırların değiştiği, çok büyük kaotik savaşların olduğu, bir tarafın zulüm içindeyken bir tarafın zevk-ü sefa içinde yaşadığı çok kritik bir dönemden geçiyoruz iki bin yirmi dört yılında. Önümüzde de yaklaşık bir ay var. Bir yerel bir seçim var aslında. Ama biliyorsunuz bizim ülkemizde de her seçim çok kritik oluyor. Her seçim güçler dengelerini değiştirebiliyor. Bu ister yerel olsun, ister genel seçimler olsun, ister cumhurbaşkanlığı seçimleri olsun. E, bu süreçte, bu geçtiğimiz her zorlu süreç, dünyanın her krize gittiği süreç, biz girişimciler için, biz yüzde birlik dilime girmek isteyen, yüzde birlik dilimin içinde bulunan insanlar için çok önemli. Her kriz hem yaptığımız işler açısından çok büyük sıkıntılar getirebiliyor, hem de krizler fırsatları doğurabiliyor. İşte bugün sizlerle dünyanın o yüzde birlik kısmının bilmemizi istemediği, bizim için kritik konuları konuşacağız. Bizim için aslında hayatımızı değiştirecek, girişimcilik serüvenimizde hayatımızı değiştirecek, özellikle yeni girişimciler için, özellikle dijital girişimcilerin hayatını değiştirebilecek konuları konuşmaya çalışacağız. Hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicim, kanalıma hoş geldin. Yepyeni bir video ile karşındayım. Bugünkü konum aslında biraz daha genel olarak sizinle konuştuğum dijital pazarlama, e-ticaret. Tabii ki bunların hepsini bağlıyor ama biraz daha global bir konu, biraz daha günümüz e, ve günümüzden sonra, yani geleceği aydınlatmaya yönelik, geleceği planlamaya yönelik bir konu aslında bu konu. Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi yılında e, çok önemli bir kriz yaşadık dünyada. İşte pandemi gibi bir süreci yaşadık. Savaşlar oldu. Daha geriye gittiğimizde Irak, Suriye savaşları oldu. Ülkemiz çeşitli göçler aldı. Çok büyük göçler aldı hem de. Hatta bazı bölgelerde demografik yapının, bazı küçük ilçelerde demografik yapının değiştiğini bile biliyoruz. Bu bizim hayrımıza bir konu değil zaten. Bunu, bu konuda hepimiz hemfikirizdir. Biz artık Bu göçlerin bizim ülkemize yansımalarını çekmek, yansımalarını, yansımaları yüzünden yaşanan sorunları çekmek de ayrıca istemiyoruz. Bunu da tekrar bu videoda belirtmiş olayım. Şimdi konumuz şu arkadaşlar. Girişimcilik fırsatlar dünyası biliyorsunuz. Girişimcilik yani bir karpuzu tarladan karpuz olarak alıp satabilirsiniz. Bu da bir girişimciliktir. Ama daha ileri bir girişimcilik var. Bu karpuzu tarladan alıp ya da toptancıdan alıp bunu bir ürün haline getirip üç liraya satacakken otuz liraya satmaktır aslında. Bu bir girişimciliktir arkadaşlar. Girişimcilik, ben toptancıdan ürün aldım. Bunu gittim mağaza açtım, koydum. Bugün üzülerek söylüyorum ama iki bin yirmi dörtte bunu ben artık girişimcilik olarak kabul etmiyorum. Bu geleneksel bir ticaret arkadaşlar. Şimdi ticaret başka bir şey, girişimcilik başka bir şey. Girişimcilik, yani girişimci olmak için çok daha büyük düşünmen lazım. Geçmişi okuman lazım, geleceği planlaman lazım. Geçmişi çok iyi okuyabilen, geçmişten çok iyi dersler çıkarabilen, tarihten çok iyi dersler çıkarabilen insanlar çok başarılı girişimciler oluyor. Geleceği çok iyi planlayan insanlar çok başarılı girişimciler oluyor. Geçmişteki eksiği görüp, günümüzdeki eksiği görüp, gelecekteki o ürünü çıkarıp geleceğe planlayanlar çok iyi girişimciler oluyor. Bugün hayatımızı kolaylaştıran, cep telefonundan tutun bilgisayara, yine günlük kullandığımız eşyalara, şu size kaydı yaptığım dijital kayıt cihazlarına, ışıklara, işte led spotlara vesaire neyse artık bunların hepsi bir ihtiyaçtı. Ve bu ihtiyacı gören girişimciler bunları üreterek, bunları tasarlayarak girişimci oldular ve çok kıymetli yerlere ulaştılar arkadaşlar. Sizin o hayal ettiğiniz, bu videoya denk geliyorsanız çok büyük hayalleriniz vardır. Bu videoya denk geldiyseniz muhtemelen bir girişimcisinizdir ya da girişimci olma yolunda, ticaret yapma yolunda ilerliyorsunuzdur, araştırmalar yapıyorsunuzdur. İşte bu eksiklikleri gören insanlar, bu eksiklikleri fark eden ve nasıl bu eksiklikleri tamamlayacağını fark eden insanlar bugün tarihe isimlerini yazdırdılar. Biz günümüze geldiğimizde ise dünyada çok önemli değişiklikler oluyor. Güç dengeleri değişiyor. Bir tarafta Amerika, bir tarafta Rusya, diğer tarafta Orta Doğu, işte Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, onlar bunlar derken ya böyle son on yıldır, son on yıldır dünya kaynayan bir kazan arkadaşlar. Ve biz maalesef bu kaynayan kazanın tam olarak, yani ülke olarak tam olarak ortasında bulunuyoruz. Sağımızda bir şey oluyor, bize yansıyor. Solumuzda bir şey oluyor, bize yansıyor. Yukarıda bir şey oluyor, bize yansıyor. Amerika İran'a ambargo uyguluyor, bize yansıyor.
Bizi bir yerden mutlaka <laughs> o krizler tutuyor arkadaşlar. Yani biz krizler ülkesiyiz. Kendi içimizdeki krizlerden, kendi içimizdeki siyasal, ekonomik krizlerden bahsetmiyorum bile. Bu, bu arada ülkeyi karalamıyorum. Cennet misali vatanın her toprağı bizim için çok kıymetli. Biz bu topraklara öyle kolay sahip olmadık. Hem askeri anlamda, hem ekonomik anlamda, hem sosyal anlamda çok zorlu süreçlerden gelip, çok zorlu süreçlerden geçip, yıllarca mücadele verip, bin yıllık devlet geleneği olan bir milletiz biz. Bin yıllık devlet kültürü olan bir milletiz. Öyle yani sonradan bir yerlere getirilip işte oradan doldurma, buradan devşirme olan bir millet değiliz ve ben bununla her zaman gurur duyuyorum. Emin olun yurt dışına çıkıp geri geldiğim zamandaysa vallahi billahi sınır kapısından içeri girdiğim zaman şükrediyorum, oh be diyorum, geri geldik memlekete. Gerçekten insan kendini kendi memleketinde bir güvende hissediyor. Evet, yurt dışında fırsatlar var, yurt dışında farklı kanallar var ama bizim görevimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti bireyi olarak, vatandaşı olarak oradaki teknolojiyi almak, oradaki know-how'u almak, oradaki yeniliği alıp biz Türkiye'de ne yapabiliriz? Nasıl bir uygulama yapabiliriz? Bunu planlamak arkadaşlar. Bize o videolarda gösterdikleri, yurt dışındaki işte o Dubai'deki, Amerika'daki, oradaki, buradaki o böyle yüksek binalardaki pembe hayaller böyle kolay ulaşabileceğiniz, her sınır kapısından dışarı çıktığınızda ulaşabileceğiniz hayaller değiller. Bizim Türk insanında şöyle bir şey vardır. O internetteki videoları görürler böyle. Biraz böyle bakımlı güzel mankenleri falan koyarlar. İşte şey sanar özellikle bizim işte biraz cebinde parası olan insanlar yurt dışına çıkınca onların hepsini elde edebileceklerini sanar. Yani sanki kapıdan çıkınca hemen bekliyorlar onu orada, öyle sanar. Ama öyle değil. Onlara ulaşabilmek için, o refah seviyesine ulaşabilmek için ya da o hayal ettiğiniz kız arkadaşına, erkek arkadaşına ulaşabilmek için çok ciddi bir şekilde çaba sarf etmeniz gerekiyor. Ve siz düşünün şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ndesiniz. Biz nasıl yurt dışından gelenlere yapıyoruz bunu, hepimiz yapıyoruz. Yapmıyoruz demeyin, yapıyoruz. Çoğumuz yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl ikinci sınıf insan gibi davranıyorsak, nasıl onlara e, ya bu zaten Türk değil, ben bunu çok görüyorum yani etrafta gibi davranıyorsak. Yani mesela usta çalıştırıyorsun, çalışan yanında işte Iraklı, İranlı, Suriyeli işte birileri çalışıyor. Affedersiniz, insana insan gibi davranmıyorlar. Ben şahit oluyorum buna yani. Çok yaşıyoruz bunu yani.
İşte bize de yurt dışına gittiğimizde bu muameleyi yaparlar. Almanya'ya yıllarca gidip orada para biriktirip, işte orada çalışıp, madenlerde çalışıp, fabrikalarda çalışıp gelen benim bir sürü akrabam var. Ben Yozgatlıyım ve Yozgat'ta ekonomik bir şey olmadığı için insanların çoğu o dönemde Almanya'ya gitmişler. Benim dedem de gitmiş gelmiş falan. Bir sürü böyle e, davalar var ve ben iyi biliyorum o süreci hani. Böyle kolay değil arkadaşlar yani. O yüzden konuyu çok başka bir tarafa gitti. O yüzden biz oradaki bilgiyi, teknolojiyi alıp ülkemize entegre etmeliyiz. İşte burada da ne, ne giriyor devreye? Girişimcilik giriyor. Bakın Erbakan Malkoç var. Videolarını mutlaka internette izlersiniz. İşte nasıl bazı şeyleri öğrendiğini, nasıl bazı şeyleri anlattığını, nereden geldiğini anlattığı bir hikayesi var Erbakan Malkoç'un. Çok kıymetli işler yapıyorlar ve hikayesi de çok kıymetlidir, çok ibretliktir. Mutlaka izleyin Erbakan Malkoç abinin hikayesini. Yani neleri feda etmiş insanlar. Fedakar olmaya, o işe talip olmaya sadece hayal etmek yetmez. Sadece düşünmek yetmez. Cefasını da çekmeye razı olmak gerekir. Girişimcilik budur. İşte bizim aslında bunu bilmemizi istemiyorlar. Yani bu kısmı bize göstermiyorlar. Bu kısmı atlıyorsunuz. Size atlatıyorlar bu kısmı. Bu kısmı bilmediğiniz için de bir iş yapmaya başladığınızda çok zorlanıyorsunuz. En ufak zorlukta bir tık geri adım atmaya başlıyorsunuz. Bir tık geri çekilmeye başlıyoruz. Ya bu bakın bundan yıllar öncesine kadar, yani bundan yedi sekiz yıl öncesi aslında, yıllar yedi sekiz yıl öncesine kadar bende de çok vardı. Ya ben on sekiz yaşıma girdim, gittim, iş kurdum, dükkan tuttum. on sekiz yaşında Zeytinburnu'nda oturuyorduk. Zeytinburnu'ndan Kadıköy'e gitmeyi benim yaşımdakiler bilmezken ben gittim Silivri'de iş yeri kurdum. Arkadaşımla kurdum, dolandırıldım, battım, çıktım, bir daha kurdum, bir daha kurdum, bir daha kurdum. Ama asla bırakmadım. Bugün hala mücadele peşindeyim. Bugün hala yeni projelerim var. Bugün hala bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün hala öğrenmeye çalışıyorum. Öğrendiklerimi de bu kanalda size aktarmaya çalışıyorum. Bu da bir girişimciliktir. Niye? Çünkü bir şeylerin üzerine koymaya başlıyoruz. Girişimciliği Türkiye'de yanlış aktarıyorlar, yanlış anlatıyorlar. Bakın girişimcilik bir ürünü alıp satmak değil. Bu devir bitti. Bundan on yıl önce bu devir, evet bu bir girişimcilik olabilirdi. Ama bu devir bitti. Yapay zeka var, teknoloji var, yüzlerce farklı kanal var, yüzlerce farklı şey var. Siz sadece bir ürünü alıp sattığınızda farklı bir şey yapmış olmuyorsunuz. Sizin gibi yüzlerce rakip var. Neden sizi tercih etmeli? Neyi siz değiştiriyorsunuz? Nasıl bir çözüm sunuyorsunuz? Bunu anlatmanız lazım. Hikayenizi aktarmanız lazım. İnsanlarla duygusal bağlantı kurmanız lazım.
Bunları aktardığım için yemin ediyorum size, bakın bazı videolarda bazı şeyleri aktardığım için adamlar bana ne mailler atıyorlar biliyor musunuz? Ya bu mailleri aktar, açsak, konuşsak var ya, neler olur bilmiyorum ya. Gerçekten ben şaşırıyorum yani, koca koca şirketler, koca koca girişimciler ya da farklı insanlar garip garip mailler atıyorlar. Garip garip isteklerle geliyorlar. Onu kaldırman lazım. Bu bizim toplumumuza uygun değil. Bu şöyle. Ne yapsın bizim toplumumuz? Ne yapsın? Gitsin İsrail'in, Amerika'nın, İngiltere'nin ortaklıkları olan, işte farklı farklı ülkelerin ortaklıkları olan, bizim ülkemizdeki insan gücünü kullanmaya çalışan, bizim ülkemizdeki emeğin gücünü kullanmaya çalışan insanların sabah sekiz akşam beş çalıştırıldığı, askeri ücretle çalıştırıldığı fabrikalarda akşama kadar çalışsın ve sadece ona verileni alsın. Bir şeyleri almak için mücadele etmeyin istiyorlar, etmeyelim istiyorlar, mücadelemizi keselim istiyorlar. Buna engel olmak için kendimize, insanlığın faydasına bir iş modeli oluşturmamız gerekiyor. Kendimize insanlığı kurtaracak bir şey yapalım demiyorum. Bu çok sonraki bir şey. Ama diğerlerinden farklı olacak bir şey yapmamız lazım. Diğerlerinin önüne geçecek bir çalışma yapmamız lazım. Diğerlerine geride bırakacak bir iş yapmamız lazım. Bakın, size sunulanı kabul ederseniz hayallerinizden vazgeçmiş olursunuz. Ben çalışmayın demiyorum. Çalışmak kötü bir şey, e, kaka demiyorum. Hiçbir videomda da böyle bir şey demedim. Eğer böyle bir şeyi anladıysanız, böyle bir içerik size sunduysam ya da böyle bir kelime geçtiyse özür dilerim. Yanlış anlatmış olabilirim kendimi, yanlış ifade etmiş olabilirim. Ama ben asla böyle bir şey demedim. Çalışmak, emek vermek, emeğinin karşılığını almak tabii ki çok kıymetli. Çalışmadan bir şeyin sahibi olamayız. Şu arkamdaki soru bile çalışmadan alamayız. Yok böyle bir şey. Emek vermeden alamayız. Ailemiz almış olabilir. Babamız, annemiz, işte aile büyüklerimiz almış olabilir. Bu başka bir şey. Ama biz ancak emek vererek, ancak çalışarak, ancak bir şeylerden taviz vererek, bakın buraya, buraya şunu da eklemem gerekiyor. Kendinizden taviz vermezseniz, sosyal hayatınızdan taviz vermezseniz, eğlencenizden taviz vermezseniz yapamazsınız. Yapamazsınız. Böyle bir şey yok. Size o Instagram'da sunulan pembe dünyalar maalesef gerçek değil. Bunu ben her videoda aktarıyorum, her videoda söylüyorum. Emek vermezseniz yemek yapamazsınız. Yemeği yiyemezsiniz arkadaşlar. Çok zor olacak ya. Gerçekten bakın, o benim ellerim şu an yeni bir yeni bir projeyle uğraşıyoruz. Yeni bir iş de yapma peşindeyiz. Bunları da size önümüzdeki süreçte aktaracağım.
İnanın şu kolumu kaldırıp sabah ya da akşam neyse dişlerimi fırçalamakta zorlanıyorum. Niye biliyor musunuz? Affedersiniz ama it gibi çalışıyorum son bir aydır. Çünkü bir iş peşindeyiz, bir şey yapmaya çalışıyoruz, bir şey ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Sabah altıda kalkıyorum. Yemin ediyorum size gece bire kadar çalışıyorum. Gece bir. beş saatlik uyku, altı saatlik uykuyla devam etmek zorundayım. Ve yaklaşık bunu bir aydan fazladır yapıyorum. Daha öncesinde de böyle gidiyordu ama hani on ikiye bire kadar değildi. onda on birde artık bırakıyorduk çalışmayı falan ama son bir aydır neden biliyor musunuz? Çünkü bir şey istiyorum. Çünkü bir şey ortaya koyacağım. Çünkü bir şey yapacağım. Her şeyden taviz verdim. Her şeyi bıraktım. Bakın bir aydır bir kafeye gidip oturup bir kahve içmemişimdir. Bir arkadaşımla görüşmemişimdir telefon dışında. Ya da danışanlık, danışanlarım var. Sağ olsunlar. Bir şeyler danışıyorlar. Bir şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Eğitimler veriyorum. O eğitimler dışında hiç kimseyle görüşmüyorum son bir aydır. Hatta o danışanlarım da videolu görüşme yaptığımızda şey diyorlar. Ya Mehmet Bey niye bu kadar hani yorgun görünüyorsunuz diyorlar. İşte anlatıyorum, aktarıyorum onlara. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Anlatıyorum. Çünkü emek veriyoruz. Çünkü bir şeylerden vazgeçiyoruz. Ha siz diyorsanız ki ben o videoda gördüğüm Dubai'deki yüksek rezidanslarda, işte şu oralarda buralarda videolar vereceğim. Oralarda buralarda fotoğraflar çekeceğim. Instagram'da çok zengin görüneceğim. Aileme, akrabama, arkadaşlarıma hava atacağım diyorsanız bunun için de çok çalışmanız gerekecek. Size bu imkanı sağlayacak insanlara ulaşmanız için de çok kapı aşındırmanız gerekecek. Biraz önce ne dediğimi siz anladınız. Çok kapı aşındırmanız gerekecek, çok çalışmanız gerekecek. Bu insanlara ulaşıp onların e, dairesine girebilmek için de, bu daireye girebilmek için de çok şey vermeniz gerekir. Ne vermeniz gerektiğini o dairelere ulaştığınız zaman o ajanslar, o insanlar size söylüyorlar. İşte vermeden olmuyor. Ama gerçekten bir şeyleri vermeden olmuyor arkadaşlar. Biz bugün üretim yapabilecek, yüzlerce, binlerce farklı ürünü üretebilecek güçteyiz. İmkanımız var. Makine üretebiliyoruz bugün. Yüzlerce makineyi kendi ülkemizde üretebiliyoruz. Ya uçak üretebiliyoruz. İster beğenin, ister beğenmeyin. Ama bugün Türkiye'nin geldiği noktada uçak üretebiliyoruz, araba üretebiliyoruz. İşte daha farklı çalışmalar var. Uzay sanayi ile ilgili çalışmalar var. Bakın bugün Türkiye'de yüzlerce savunma firması var. Yüzlerce savunma sanayine ait firma var. İrili ufaklı hepsi bir şeyler yapıyor. Biri telsiz yapıyor, biri roket başlığı yapıyor, biri bilmem ne yapıyor. Niye bunlar başarılılar? Niye bunlar başarılılar? Çünkü ülkede savunma sanayi sıkıntısı vardı. Bundan on yıl önce vardı bu. Niye başarılı oldular? Bu savunma sanayi sıkıntısını gördüler ve hükümet politikaları gereği savunma sanayi desteklendi ve bu insanlar bugün başarılı birer girişimci oldular.
Şeyden bahsetmiyorum, İHA'lardan, SİHA'lardan bahsetmiyorum. O çok eski bir mazi. Yani onları üreten firma, onları üreten yerli girişim. Türkiye'de çok eski makinacı onlar zaten. Onlar Türkiye'de çok eski kalıpçı zaten. Çok yani üretim yapan bir aile onlar zaten. Onlar kendilerini geliştirdiler. Nesiller, yeni nesiller geldi. Kendilerini geliştirdiler ve şu an çok farklı şeyler yapıyorlar. O bizi aşan konular. Onlar çok üst seviyedeler. Yani onu ben size anlatamam. Ama şu var. Bugün ister dünya için olsun, ister ülkemiz için olsun, bir eksiği gördüğünüzde o eksiği tamamlayabiliyorsanız inanın her girişim başarılı olur. Her yaptığınız iş başarılı olur. Ama siz şunu düşünüyorsanız, ya ben işte beşinci sokakta bilmem ne caddesinde neyse butik açacağım. Ama bu butik tutar mı diye düşünüyorsanız yapmayın o işi. Çünkü iki bin yirmi dört yılı öyle bir yıl değil. Acaba tutar mı yılı değil. Bir iş, bakın, yapacağınız, yapmayı planladığınız bir işin iki kere ikisi dört ediyorsa o iş yapılmaz. Bugün iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde yapacağınız, yapmayı planladığınız her işin iki kere ikisi altı etmeli arkadaşlar. Eğer iki kere iki o işin hesabında, o işin planlamasında altı ediyorsa işte o iş yapılır. İşte o zaman insanların ihtiyaçlarına dokunuyorsunuz demek. O zaman insanların sizden bu ürünü, e, talep ediyor olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi bir planlama yapmışsınızdır, iyi bir ürün yakalamışsınızdır ve talep vardır piyasada. Satış sorununuz yoktur. Rakibiniz çok azdır. Rakibiniz yoktur. Rakipsizsinizdir. Bakın ben tekstilde bile yaptığım işte o dönemde rakipsizdim ya. Türkiye'de ofis grubu, orta segmente ofis grubu kombinler yapan, ofis çalışanlarına, iş kadınlarına, iş hanımlarına model yapan, onlar için kombinler yapan firma yoktu benden başka. Ben rakipsizdim. Tekstil işi bile yapsam o dönem rakipsizdim. Daha sonra rakipler çıktı. Çok da iyi rakipler çıktı. Konuştuk, görüştük, destekledik birbirimizi. Ama o dönem ben rakipsizdim. O markanın başarı sırrı da aslında oradan geliyordu. İşte size anlatmak istediğim şey bu. Girişimci olmak, evet, bir yerden başlamak için stoksuz satış yapabilirsiniz. Bir yerden başlamak için e-ticaret yapabilirsiniz. Bu arada stoksuz satışla alakalı çok kıymetli bir projemiz var. Ee, önümüzdeki günlerde bunu anlatacağım, size açıklıyor olacağım. Gerçekten çok kıymetli ve herkesin, ya o piyasada gördüğünüz stoksuz satış modellerin hepsinin üzerinde. Çünkü siz kendi markanızla, kendi markanıza ait ürünlerle satış yapacaksınız. Bu kısım çok kıymetli. Ben aşağıda da bununla alakalı bir ön kayıt linki bırakıyorum. Mutlaka mail adresinizi bırakın projeye başladığımızda.
Bununla ilgili de sizin haberiniz olsun istiyorum. Dünyadaki o büyük işletmeler, büyük şirketler gerçekten hepsi, bakın hepsini inceleyin, hepsi bir fark yaratmışlardır. Hepsi bir farkı bulmuşlardır. Hayatınızda, ister girişimcilik hayatınızda, ister sosyal hayatınızda bir vizyonunuz olursa, bir şeyleri değiştirmek isterseniz, bugün İstanbul'da mesela taksicilikle alakalı büyük bir sıkıntı var. Onu değiştirmek isteyen, taksicilik sorununa çözüm bulmak isteyen, paylaşımlı araç kullanımıyla alakalı mücadele eden de bir adam var. Mücadele ediyor. Eminim bugün değilse de yarın mutlaka kazanacak. Çünkü yarın mutlaka gelecek o Türkiye'ye. Ama bakın mücadele ediyor. Girişimcilik odur. Girişimcilik odur arkadaşlar. Bir eksiği görmüş. O eksiği tamamlaya, tamamlamaya çalışıyor. O eksiğin çözüme ulaştırmaya çalışıyor ve bunun için savaş veriyor. Tehdit ediliyor. Araçları taşlanıyor. Aklınıza gelebilecek her türlü herhalde zorluğa maruz kalmasına rağmen adam mücadele ediyor. İşte bu mücadeleye talipseniz girişimci olabilirsiniz. Bu mücadeleye talipseniz, bu risklere talipseniz, linçlenmeye talipseniz, acı, zulüm, kan, ter, gözyaşına talipseniz, uykusuz gecelere talipseniz ancak o zaman girişimci olabilirsiniz. Ancak o zaman başarabilirsiniz. Ancak o zaman hayalleriniz için adım atmaya başlayabilirsiniz. Umarım hayalleriniz için adım atmanız konusunda bu video faydalı olmuştur. Umarım e, kendimi doğru ifade edebilmişimdir. Umarım sizin hayatınızda da ufacık bir noktaya dokunabilmiştir bu video. Eğer oldu ki sürçülisan ettiysek affola. Videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi stoksuz satışla alakalı çok kıymetli bir projemiz var. Çok da önemli olduğunu düşünüyorum. Herkes gibi alın ben size benim ürünümü satın demiyorum. Kendi üretim firmamıza ait olan dekorasyon ürünlerini, tekstil ve bijuteri ürünlerini, takı ürünlerini kendi markanızla, kendi paketlerinizle, kendi etiketlerinizle sizlere bir satış modeli sunacağız. Ve bunun için üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde size bu güzel haberi de vereceğim. Mutlaka aşağıdaki linkte mail adresinizi bırakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah hiç kimseyi yarattıklarına karşı utandırmasın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.